Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün P U B G videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben neredeydim? Size I D'mi söyleyeyim hemen arkadaşlar. Şurada yazıyor zaten. Bakıp arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bugün arkadaşlar Ankara oynayacağız. Bir maç. Arkadaşlar dokuz dakika yerim var. Yani telefondan çektiğim için. Ama P U B G videosu istiyorsanız bu videoyu yüz, yüzden fazla izleyip on like'ın üstüne geçmesi lazım. Yoksa P U B G videosu gelmeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben ilk üç haftadır neredeydim yine atmadım arkadaşlar. Artık düzenli videolara geçeceğim. Her gün video atacağım. Ambar oyuncular arkadaşlar. on sekizde şey yani. Bakalım arkadaşlar hani arkadaşlar konuşacak üç haftadır video çekmiyorum. Bulamadım ya. Telefondan çektiğim için arkadaşlar bakın. Çok çok çok. Şimdi ben neden bozdum ki bunu? Asik. Neyse yürü. Lan! İnternet kasıyor şu an benim çok. Arkadaşlar kesin noob diyecekler şimdi bana ya. Arkadaşlar yani. Hadi gel buradan. Nereden geleceksin sen? Ha? Baksanıza. Neredesin? Çık oradan. Ay ananı. Kill alamadık ki. Arkadaşlar video birazdan kapanabilir yani ona göre. Baksana benim internet şu an çok kasıyor. Baksana. Şu an tam ekranı göremiyorum zaten. Ah sikerim. Of. Hadi ateş etsene. Arkadaşlar videoda montaj montaj olmayacak çünkü telefonda zor o kadarcık yer açtım. Yani o da dokuz dakikalık bir yer açabildim. Mermim var mı? Tamam var. Arkamda değil mi? Kesin diyecekler şimdi noobsun amına. Brawl Stars'ı bıraktım arkadaşlar. Bırakmadım ama oynamaya başlayacağım yine ama bıraktım şu anda. O siktir lan buradaymış lan. Uf, çok boktan bir video oldu ya.
Ay ben telefonun ekranından oynuyorum işte. Tek sıkıntı o şu an. Şuradan bakacağız artık. Aa, kill bana gelmiyor ki. Silahım değişmiyor. Besti. Arkadaşlar ya Aslı'nın Deniz'i tanıyor musunuz? Uzi'den daha çok ekmek yedi. Hadi ölmüyor. Kötü. Arkadaşlar birazdan kapanabilir ona göre. Şu an dört on beşte dokuz on birde kapanacak. Hadi zıpla bakayım, zıpla. What? Şuradan geliyor, tamam. Hadi gel bakayım. Artık her gün video atacağım ya. Hadi açsana dürbünü. Ah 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 ah. Nice shot dedi, nice shot. Ha, bu bizim adam zaten. Best. Adam arkandan geliyor aynen. Bu maçı bitirsek bari güzel olacak. Tek. Ay ananı tek yemedi az önce ya. Tabak sesi gelebilir ya. Hadi çıkart kafayı. O anneni var ya. Ben sinirliyim arkadaşlar ya. Hadi yazsana yazsana. Ah, Allah'ım öldürdüm. Arkadaşlar çok bağırmadım mı?
Şimdi kesin yorumlarda söyleyecekler noobsun. on dört kilim var bakın. Allah on altı gigabayt telefonla video çekenle sabır versin. Çok ağız sesim çıkabilir ya. İşte görüyorsunuz, vurmuyor, sıkmıyor. Yemeği düşünüyor musun artık? Hadi gel seni öldüreyim. Onu kilimi çalan ibine. Ulan tabak sesi geliyor yarım saattir ya. Bak olaya böyle gireceksin abi. Hadi şuradan bir kilimi. Aa, kazandık lan. Ulan erikler çıkıyor ya. Yemin ederim yok hayır ya. Vallahi nasıl video bu be? Aa, erikler yumuşak. Bunlar üç haftadır burada. Vallahi siz. Ulan on dört kilim var yine ya. Ekranı göremiyorum ki. Ben şöyle bakıyorum arkadaşlar. Hani direkt telefon ekranından bakıyorum. Hani tabletin ekranına bakmıyorum. Çok güzel yine. Ben size şimdi I D'mi falan göstereyim. dokuz dakikayı tamam tamamlayarak. Bakın arkadaşlar, bu da benim küçüklük halim. Uzi geldi. Seviye yirmi dokuz mu olduk? İyi. Ama bu da yirmi üç yazıyor nedense. Arkadaşlar baksanıza ne yapıyorsunuz ya. Direkt arkadaşlar. Ulan. Şöyle durun, ben şöyle şunu da göstereyim. Ben ne yapıyorum ben? Aynen. Oradan siz bakıp arkadaşlık istatmak isteyenler atar yani. Sonra klan kurayım mı yazarsınız yorumlara arkadaşlar. Bir, her gün video atacağım artık. Arkadaşlar bitiyor saniye. Her günler gelecek. Beklemede kalın. Dediğim gibi video.